Ay vallahi kızlar ev çok acıktık. Normalde dışarıda yiyeceğiz. Evet çok açız hala söylüyorum ama lakin şöyle bir şey var ki dedim ki karnıyarıktan birer parça yiyelim.
Çok güzel olmuş.
Buna çok elitsin annem. Pınar'ın besini siz görmediniz.
Arkadaşlar ben daha yaşamak istiyorum çünkü o yüzden armut yiyorum.
Ayva. Sen hayatında böyle karnıyarık hiçbir zaman yemediğin için evet haklısın.
Çok güzel Pınoş, yemin ederim.
Evet.
Bir şey olursa ben sağ kalayım ki hastaneye götüreyim sizi.
Tabii.
Arkadaşlar karnıyarık cuma günü yaptı. Cuma.
Ama cuma günü şimdi zaten bir yemek dinlenir değil mi?
Çok güzel olmuş.
Dinlenilmiş yemek daha güzel olur.
Ben artık yemek de yemem.
Hı? Hı. Saçmalama öyle ya.
Ay yenir Hülya ya.
Al şunu aşkım.
Yeter, doydum.
Şu kadar al tamam.
Ah benim Hülya'm ölecek yakın zamanda.
Dur.